Ya. Her yerden yani.
Kayıt açtım.
Beyler
M dördün
Selam.
bir şey söyleyeceğim.
gözünü seveyim.
Bakın oradaki loot'u aldıktan sonra şuraya gidelim mi? Oradaki şeyin de şifresini biliyoruz ya, orayı da açarız. İki tane loot çekeriz.
Ya olur. Oranın şifresini biliyoruz abi.
Abi bir tek şu işaretleri çözersek bu takım olur, ben size diyeyim.
Siz oraya inmeseydiniz iyiydi. Ben çatışıyorum demiştim size ya.
Abi o zaman ben bir şey söyleyeyim mi? Düşmanın en iyi Serkan abi görüyor. Serkan abi işaret koysun sadece.
Kabul.
O, ondan bahsetmiyorum abi. Peş peşe atıyoruz, anladın mı? Bir adam herkes işaret ediyor. Pat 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 diye bir, bir sürü işaret çıkıyor ondan sonra. Adamı göremiyorsun işaretlerden.
Ama kanka şimdi çat- çatışma esnasında sen koyacaksın ben koyacağım olmaz yani.
Kaldıramazsın bir daha yani. Evet.
O zaman bir kişi ya da iki kişi koyacak sadece. Ya senle Serkan bak zaf
Hayır şöyle ya. Gören koyacak hacı ya. Gören koyacak, yapacak bir şey yok. Koyacak böyle hani mesela boştaysa koyacak, çekecek. Ama sıcak çatışmada o çekme yapamazsın yani artık. Kısmet yani. Her yerden sana sıkıyorlarken.
abi,
Ben sizin düşüp düşmediğinize bile bakmıyorum yani.
abi
Yanımda adam var mı yok mu bilmiyorum bile yani. Etrafa bakmaktan. Şu sola gözümü bir saniye ayırmıyorum yani bakmaya. Öyle düşün. Bir saniye ayırıp da sola bakamıyorum yani.
o yüzden ben sana diyorum tek başına kaldın diye. Gir abi direkt aşağıya.
Biraz gerizekalı olduğum için benim beynim basmıyor biliyor musun?
Serkan abi gerizekalı biz iş yerine diyorduk ya bizim işlemci tek çekirdek aynı anda iki kişi yapmıyor.
O bende var işte. Yüzde yüz bende var.
Ben abi o yaşla ilgili ya. Ben de artık öyleyim.
Yok ya, küçükken de öyleydim ben. Tek çekirdek ama
Serkan abi Seleron ya.
tek çekirdek ama megahertz yüksek hacı bende.
Lan lan bok gibi şeyler çıktı.
Yediniz.
Hiç güzel bir şeyler çıkmadı.
Hiç silah alamadım ha yediniz lira. A R varsa atsanız otuz tane ağzında başka yok.
Bakayım bende kaç tane var.
Abi bir tane atabilirim daha tamam. Bende de yok.
Oo.
Tamam otuz otuz.
Şey bir tane bir tane şey atayım size. Ee, şunu atayım. Yarı otomatik sniper. Bunu bir al.
Gel gel bırak artık orayı. Ne yapıyorsun orada gel. Gittik bile orada.
Abi bir, bir buçuk. Tam diğer yere gidelim hemen.
Buraya buraya.
Buraya, buraya.
Evet.
Tamam geliyorum.
Zafer sen yönlendirsene. Oyunun başlarında sen güzel gönder şey yapıyorsun, götürüyorsun.
Tamam, buraya gireceğiz. Buranın şifresini şimdi ben e, Samet'e WhatsApp'tan atmıştım herhalde.
Aha.
Sen de atmıştın. Ama hangi?
Paramız var. Ben hepsini, hepsini attım hacı ortaya.
Ha, evet.
Bakın işte.
Ee, doksan yedi ile başlıyor.
Tamam kanka o, oraya gidelim.
Oranın olduğunu nereden biliyorsun sen de başını?
Zaten beş tane şifre var abi, deneriz hepsini.
Yok yok ben biliyorum doksan yedi ile başlıyor.
Tamam deneriz.
Ben bir yabancı yabancı
Burası lootlanmamış. Burayı lootlayalım mı önce arkadaşlar? Lootlayalım mı burayı?
Abi gerek
Önce loot...
Abi gel Ghost alalım. Abi gel Ghost alalım.
abi gerek abi gerek.
Şey, Ghost diyorum. Loadout alalım. Boş ver.
Abi mermimiz falan yok ya. İyi tamam.
Ben şimdi sana mermi kutusu da alacağım.
Sana mermi kutusu alacağım.
<laughs> Aynen.
Bak buraları
Abi bence birlikte gidelim.
dönerken lootlarız o zaman.
<clears throat> Orası bir de ala- alan içi ya abi.
Çok güzel kutu,
Rahat ederiz şimdi.
kutu ötüyordu da içeride. Canım çok çekti ya.
Abi bak nefsine sahip çıkamıyorsun.
Benim adam adam adam.
Adam adam adam.
Üstüne dönüyorum, üstüne dönüyorum.
Biri düştü. İki düştü. İki de düşmek üzere, iki de düştü.
Wipe. Wipe mı?
Bravo. Ben bu
Başkası sıkıyor. Başka biri sıkıyor. Görmüyorum.
Üç kişi öldü burada, haberiniz olsun.
O bunlar içeri girmişler.
Başkası sıkıyor, bilginiz olsun.
Bunlar içeri girmişler. Burası açılmış.
İçeride adam olabilir, dikkat edin.
tam adamların paralarını alan gaz maske ben parayı aldım ben. beş bin aldım nakit.
Harika.
Tam drop'a atsana paraları. Ben drop'un bir tanesini aldım abi ilk önce. Attım bir de birinci drop'u. Kalanını siz alın.
Alın alacağınızı. dokuz bin beş yüz attım yere. Alın ne alırsınız. Bir mermi kutusu alın ama mutlaka. Mermi kutusu mutlaka alın.
Ama adamların mermileri var.
Yok ben
Yok
Hadi aldım abi, senin için
alamam.
al mermi kutusu al.
aldım.
Bende hiç yok hala mermi.
Mermi kutusu al.
Hiç sniper da yok normalde. Bekliyorum. Kutu mu açtınız?
Bekle abi, ben, ben aldım ben. Veri satacağım, bir saniye bekle. Acele etmeyin. Alın şuradan.
Birisi bir sıktı buraya da. Ona da dikkat edin demin.
Mermi kutusu oradan alın.
Nerede kanka?
Gidebilsem sizden ama. Koşuyorum geri gidiyorum sizden.
Mermi kutusu nerede? Ha, şurada.
Aa. Şurada.
Burada adam var ha.
Adam var, adam var. Aynen. Sıktı biz bir tanesi demin de zaten. Tutturamadı.
Nereden sıktı abi?
Tamam, yönlendireyim mi, devam ediyor muyuz?
Yönlendir abi bu saatten sonra sen.
Her şeyimiz var mı abi?
Benim, ben de fullüm.
Ben fullüm. Bir self, self kit'im olsa var ya tamam. Başka hiçbir şey yok.
Tamam, şunun içinden de gezelim. Para çıkarsa alalım. Geri, geri girip alalım abi. Gelin hızlıca. Lootlayalım burayı.
Abi sağdan uzaktan sesler var.
Para çıkarsa bir kendini kaldırma falan alalım. Bir kalkan kutum var zaten benim. Ondan sonra dağlara vuralım sollu.
Zafer.
Biri loadout al, almadı mı?
İki tane loot aldık ya.
İki tane mi aldık? Ben ghost çekmedim.
Evet. Ghost da var orada. Ghost da var.
Pardon. Ben hemen çekeyim onu.
Ben de çekmedim Wolves. İkincisi nerede ya?
Bir tane loot attık abi. İkisi de aynı yerdeydi. Görmediniz mi?
Abi sen uyuyorsun.
Hayır ben görmedim.
Oho.
Nerede?
Harbi uyuyorsun.
İkincisi nerede oğlum? Bir tane görünüyordu.
İkisi de aynı yerde abi.
Gel abi gel.
Abi mermi kutusu buldum. Güzel haber.
Tamam. Kalkan kutumuz da var. Dağlarda çatışırız şimdi. Zafer beni bırakma.
Gel abi ben.
Beni bırakma.
Tamam.
Bulaktan gelecekler. Bekle.
Seni bekliyorum ben.
Çok korkuyorum. Beni dövmesinler. Ben kork çok korkuyorum biliyor musun Zafer oynarken?
<chuckles> Doğrudur abi.
Gerçekten.
Korkma, yanındayım. <chuckles>
Sağ ol.
Gel şu sekuru yapalım biz. Şey Samet.
Yürü abi. Murat oradan bir U A V alalım kanka, belki bizde para var. Ya da self kit al.
Aynen.
U A V alalım ya da ya.
Self kit alalım ya. Herkes bir self kit alsın kendine.
Self, self-kitimiz yok hoca. Self-kit alalım.
Self kit şart abi.
Aynen.
Oradan parayı atayım ben, sen al kendine.
Her yer lootlandı mı hacı? Onu söyleyeyim. Bakmayalım ona göre.
Murat attım parayı kanka, sen kendi self kit al.
Sen neredesin abi? Parayı nereye attın?
Hacı bunlar bunlar bayağı bayağı önde.
Kanka sepetin orada para. Para sepetin orada.
He.
Bunlara basacaklar gel.
Çabuk gelin de basmasınlar.
Para var bende, al. Sen de al. Al şu parayı. Git sen al. Al.
Yukarıda görünüyor görev. Hayvan gibi görünüyor.
Git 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 al.
Adamlar sağ kutu attılar karşıya junkyard'a.
Abi yanımıza gelsenize bir an önce.
Koşuyoruz dümdüz.
Şimdi şu görev bitince bir daha bir para gelir.
Evet. Bana atsanıza bir kendini kaldırma alayım ben de. Başındayım sepetin, bekliyorum.
Aa, gel abi buraya attık. Dur ben alayım. Gel.
İçeride sniper mermisi var lazımsa. Aldım. Artanı atayım mı?
Artan ne var? iki bin beş yüz.
Kimde kalmadı?
bin beş yüz var.
Bir tek Zafer'de mi kalmadı?
Tamam.
Şuradan para çıkar galiba. Dur bakayım.
O kalkan kutu.
Zafer. Zafer ölmüyor zaten ya.
Efendim abi?
Zafer zaten ölmüyor ya. Ölümsüz.
Teşekkür ediyorum.
<laughs>
Şunu da alsın biri. bin iki yüz lira para var bende.
Ben en son alırım, sıkıntı yok.
At bir uçak alayım ben onu. Nerede?
Abi yok.
Adam da alsın abi şey. Helikopter geldi.
Abi Zafer alsın şey.
Ha alsana.
Daha, daha para oldu mu ki?
Oldu oldu.
Gördüler bizi. Gördüler bizi. Bize dönüyorlar.
Bizde ghost var abi bu arada.
Bizi vurmaya dönüyorlar. Gördüler, fiziksel gördüler.
Bunlar ne ayak?
Düşmek üzere adam. Soldaki düşmek üzere.
Kalkanı kırıldı. Şunun kalkanı kırıldı.
Aşağı atladı bak. Atlayana vurun, düşmek üzere o. Düşürdüm birini havada.
Of.
Öldü o.
Çok iyi.
Soldaki kaçıyor.
Bizim mermimiz bitti ama ha.
Oo abi bir de bana sıkıyor. Abi aşağıdan geldiler.
Benim mermim bitti.
Hayır hayır gelmediler. Şeydeler. Balkondalar. Oraya çekmiş.
Gö- göster kafanı göster.
Düşmek üzereyim ben. Kalkan basıyorum.
Göster kafasını Zafer.
Ben birini vurdum öldü. Anlarım. Bir de atladı oraya.
Oğlum bu adam nasıl bir sıkma bu?
Düşürdüm bir tane.
Dayamış.
Day dayamış, silah dayamış hacı.
Ha, abi düşürdüm bir tanesini. Helikopterin
Nerede nerede?
Uçak alıp oraya uçak atsanıza.
ama diğeri onun yanına indi.
Uçak alıp oraya uçak atsanıza. Parayı atsana Serkan abi.
Aynen atmanız lazım.
At parayı, at parayı, at parayı.
At. Tam helikopterin üstüne at Potur. Tamam mı? Şey, uçak al ama öbüründen alma. Öbüründen kaçıyorlar. Uçak al direkt. Aa, gittiler Potur, geçmiş olsun. Boşa gitti.
Şurada adam var. Mor. Morda adam var.
Yine yine geziniyorlar orada helikopterle.
Aa, devam ediyoruz mu abi içeri doğru? Çabuk karar.
Bence içeri girelim. Ama yan
Sollu gidelim, sollu. Gitmeyelim, niye gidiyoruz ki?
orada adam vardı o yüzden dedim.
Ölü, ölüyor mu diyorsun? Ölü adam mı?
Yok, tek bir kişi gördüm abi.
Biz hedeften şaşmayalım bence. Mermi kutusu vardı değil mi bizde arkadaşlar?
Var.
Mermim hiç yok benim. Bitti mermim bitti.
Tamam, atın hemen alalım abi.
Burada burada cam kurdular.
Ben
Sen nereye gittin hacı? Buraya gel, buraya gel. Bakıyoruz oraya bakın çocuklar.
abi, bendeki ne kutusuydu bilmiyorum ya.
Bende kalkan kutusu var.
Bende de kalkan kutusu var. A, at her neyse, at yere, at yere neyse.
Bendeki mermi miydi acaba? Bendeki de şey diyor.
Göreceğiz neyse.
Mermiymiş tamam.
Mermi at, at. Çekin abi. Oraya baka baka. Tamam yürüyün solda.
Şuradaki, şuradaki görevi alalım, devam edelim abi.
Foto,
Gelin.
fotoğrafa gidin aynen. Cover ala gidin. Sıçtık ağızlarına. Birini öldürdüm ben. Havada vurdum, düştü yere öldü.
Aynen.
Bize göğe şey yapacaklar öyle. Tarayacaklar falan bize öyle. Anladın mı? Şekil yapacak.
Onlar bizim İsrail'de askerlik yaptığımızı bilmiyor abi.
<clears throat>
Mermi manyağı yapacaklar adamlara. <laughs>
Biz burayı tutlamadık mı ya?
Onlar hava ikinci, ikinci erbaşı bilmiyor konuşuyorlar.
Gelin abi şuraya.
Adam bomba geliyor. Uçak gelirken helikoptere atlayıp gitmeye yani şey gösteriyor ya. Korkmuyor yani patlayacağım diye. Arkaya atlayıp gitmiyor yani. Üf, İlginç ya. Burayı biz lootlamış mıydık?
Yok.
Dikkatli olun.
Lootlanmış burası.
Biraz para buldum.
Gelin, gelin buraya hemen. Bu hemen bitsin.
Tam bozukayla ölmeliyiz ha var ya. Sonra YouTube'a koy. Oyunu bırak ondan sonra sil gitsin.
Tamam, sollu sollu dağlar açtı. Potur
Ya dur Zafer şey atsın abi. Zafer'e para verelim de.
Ha aynen.
nereden al nereden alacak hacı?
Zafer sen al abi parayı.
Kutu, kutu nerede?
Tamam denk gelince alır abi. Alsın parayı.
Al.
Tamam verdim ben sana yetiyor şu an.
Tamam. Ee, dağa çıkacağız. Bu siz sıkıyor sadece.
Abi sıkıyorlar.
Dikkat et. Bir cover alın öyle.
Şuradan sıkıyor. Bizim tepeden sıkıyor adam. Serkan abi itfaiyenin orada.
Bendeler, düşeceğim. Bendeler, düşeceğim. Düşeceğim.
Vurdum bir tane. Kalkanı kırıldı.
Ateş etmeniz lazım. Cover aldım. Cover aldım. Kalkan basıyorum.
Bir daha kalkanı kırıldı.
O sniper bakıyor iki tane üç tane.
Otomatik sıkan nereden sıkıyor?
Hepsi şu tepede.
Birinin kalkanı kırık. İçeri yattı. Koşun, birinin kalkanı kırıldı. Ormanlara abi. Girin girin ormana. Onlar bu aynı adamlar. Elbiseden tanıdım. O orospu çocukları yine. Biri düştü.
Birisinin kalkanı kırdım.
Biri düştü. İkinin kalkan kırık. Bakmıyorlar daha.
Tamam siktir edin onlar abi ya. Orada çok işimiz yok orada bizim.
Aynen. Yani gidin bir başka iş yapın Allah aşkına, bize ne işiniz var ya sabahtan beri ya. Geldiniz işte geri kaçtınız sonra. Daha neyi sıkıyorsunuz?
Tek kişi var orada.
Ya şu işareti yapma Serkan abi daha. Bir kere yaptın ya daha bak peş peşe atıyorsun oraya.
Şu an ben bir şey işaretlemiyorum hacı.
Sen şu adım bak adımı işaretledin mi? Bak şimdi bak birkaç saniye sonra ne olacak bak. Bak gitti gördün mü? Onu diyorum işte.
Tamam, bir daha adam işaretlemeyeceğim o zaman ben.
Adam işaretle demiyorum abi. Adam orada zaten gördüm. Peş aynadan bir daha işaretliyorsun.
Evet.
Bitiyor bir daha işaretliyorsun.
Şurada.
Özür dilerim Potur, bir daha yapmayacağım.
Ya abi ben oynamayacağım bak böyle yaparsan. Gerçekten çıkacağım ve hiçbir zaman oy- sileceğim oynamayacağım ya. Bir şey demiyorum abicim.
Ben bir şey yaptığımı sanmıyorum.
Oyun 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 bir şey yaptın demiyorum sana Serkan abi. Niye hemen kart çekiyorsun? Bu şekilde yaparsak daha iyi olacak diyorum ya.
Yok, hiçbir şey demiyorum.
Allah Allah.
Tam o şekilde yapacağız. Tamam, tamam mı?
Uçağı helikoptere bindi.
Sen, senin istediğin gibi yapacağız, tamam.
Ya ben daha ağzımı açmıyorum abi. Ne, ne yapıyorsan yap ya. Bugün bir gariplik var sende ya.
Ya tamam diyorum, senin istediğin gibi yapacağız. Daha ne diyeyim kardeşim, Allah Allah. Tamam dedim. Koymayacağım daha.
Abi kuledeler.
Ben sana işaret koyma mı diyorum abi şu an. İşaret koyma, koymam dedim ben sana.
Abi ma- maviye bak. Maviye bak.
Buradan sıkmayın abi. Gidin adam kendini kaldırma falan alsın. Sonra sollu şeylere gideceğiz. Yukarıya doğru.
Gelsenize, gelsenize şey Samet. Bırakın orayı Samet. Gelin buraya, kendi kaldırma alın kendinize.
Bize var abi, tek Zafer'de yok. Bana sıkıyor. Kuleden bize sıkıyor.
Ben kendime kalk kalkan alacağım.
Düştü o.
Kuledekini mi düşürdün?
Hı hı.
Çok iyi.
Öteki de düştü kulede.
Vallahi mükemmel düşürdün kuleyi. Gördüm onu nasıl düşürdüğünü.
Araba geldi Serkan abi, araba geldi. Arkamız yoldan geliyor.
Arkalı.
Üstümüz, üstümüze çıktı. O sıkıntı acı. Yukarı çıkalım gelin. Gelin böyle.
Abi bu C dört iki tanesini atmadan patlama taktiği yok mu ya?
Var.
Abi spamlıyorum gene ikinci.
Var F F.
Şey açacak.
Kanka yaptım.
Yok yok. Bütün, sen tuşu değiştirmiş olmalısın. Yukarı çıktım arabaya doğru. Geldiniz mi?
Kaşınıyorsunuz ikiniz. Bir daha düşürdüm bu ikisini ben.
Araba nereye gitti arkadaşlar? Bilginiz var mı?
Delikten içeri girdik, devam etti abi.
Tamam gelin abi yukarıya. Aldıysanız kendinizi kaldırma. Benle gelmeniz lazım. Gelin.
Şu an Zaferci'nin yerini görüyorlar.
Biliyorum.
Zafer aldın mı kendini kaldırma kutudan?
Aldım.
Abi çünkü Zafer görevde şu an. Al.
Beni vuruyor adamlar. Şu, şuraya atış, atış etseniz abi. Kaldım burada ben.
Neresi? Neresi? Yer, yer neresi? Nereye?
Kule kule kule.
Vurdum, düşürdüm ben kuledekini.
Beş kere düştü bunlar amına koyayım ya. Aa burada adamlar. Alttalar. İşaretledim. Hepsi burada. Dördü de orada. Biri düştü. Adamların dördü de orada.
Şey, diğer tünel, diğer tarafından girelim mi düşmeyeceksen?
İşaretlediğim yerde.
Ha?
İkinci de düştü. Abi adamları vursanız oradan.
Tekrar işaret o.
Bir, bir dakika kule.
Aa,
Abi kule.
Şurada adam var. Kulenin çıkışındalar. Kulenin çıkışındalar. Tünelin pardon.
Tamam çıkışına geçtim ben. Bekleyin. Çıkışına geçtim. Az kaldı.
Geliyorum ben de. Ben de geldim.
O da üçüncü de düştü.
Acele etme Samet, buradan tam görüş alacağım buradan.
Dördüncü de düştü.
Abi düşürdün lan.
İki kişi kaldı orada. Vurun artık.
Daha yetişemedik hacı. Samet buraya kaçtı. Buraya gözümün önünde değil. Biri düştü Samet. Bir kaldı. Gel buraya. Düşürüyor beni. Vurun artık.
Basıyorum ben.
Gram canı kaldı. Süper.
Adamları mermi manyağı yaptım yalnız ha. Dördünü de düşürdüm yere biliyor musun?
Abi bir şey söyleyeyim.
gelin. Mermi kutusu var burada. Gelin atayım mı?
Abi, benim, ben,
Yok mermimiz var yerde aldık ya.
abi kuledeki adam, kuledeki adamları follow ettik.
Maskesi olmayan alsın. İki tane iki tane maske var.
Bunlar fırlamış oldu. Bunlar bunlar.
Maske alın.
Abi kuleyi acayip follow ettik Murat'la. Murat üç dört kere düşürdü. iki kere ben düşürdüm.
Bir tane de ben düşürdüm. Bir tane de ben düşürdüm şimdi.
Bunlara kalkan falan kalmadı ha kuledekilerde.
Kalkan yok bende ya. Kalkan kutusu attınız ha.
Hiçbir şey hiçbir şey
Hiç kalkanım yok.
Kanka var.
yapamayız.
Murat gel yanıma. Murat yanıma gel.
Kalkan al, benden de al bir tane.
Tam
Tamam yeter. O ne lan?
Abi bizim soldan gel gel gel.
Aslında yerimiz...
Hayır hayır. Gelin gelin çabuk benimle gelin. Acil.
Nereye?
Gelmezseniz bir daha çıkamayacağız. Gelin benimle.
Neredesin?
Abi işaretler kal- kaldırılsın. İşaretler kaldırılsın. Herkes kaldırsın işaretlerini.
Gel Zafer.
Buradan var mıydı ya? Buradan deneyelim bakın. Gelin gelin bir.
Nereden abi? Oradan çıkamayız ya.
Buradan yok. Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Aynen. Bin arabaya. Götür bizi sağa doğru. Çabuk ol. Arabayı patlat sonra, tamam mı? Şey. İnin arabadan abi. Oradan da yok. Daha sollu, daha sollu.
Abi çok açıktayız ama ya.
Gelin abi. Gel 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 gel. Durma. Önden ben gideyim, takip edin. Ne yapıyorsam onu yapın abi.
Buradakiler var ya salak oldu ha.
Şu, arabayı patlat istersen Samet. Buraya gelen kurtarır kendini. Gör, duyamayız. Ya da binince mi pat...
Abi arabayı patlatamam, şeyim yok.
Ha, tamam. Onu
Abi işaretlerinizi kaldırır mısınız? Turuncu ile yeşil işareti kaldır kaldırılsın artık.
arabayı ben F F ile patlatıyordum. Altta, altta sniper bakıyor. Çabuk çabuk. Yeşilde.
Gördüm.
Gördüm.
Bir sürü var, bir sürü var. Düşürecekler.
Zırhını kırdım.
Uğraşmayalım onlarla abi.
Geçiyoruz.
Seyfe geçin, seyften sıkalım.
Sola geçiyorum. Evet, aynen.
Yerimiz hiç iyi değil çünkü.
Düşmeyin. Gelin. Aynen. Burası safe, safe gibi burası.
Kral var, kral var.
Düş, kalkanı kırık. Düştüm oradaki.
Onun bir canı kaldı.
Nasıl?
Adam lan ne ballı adam ya.
Tam düştü düştü.
Aynen, çok ballı ya. Aa, içinden mermi geçiyor adamın, yemin ederim ya.
Adam adam inanılmaz şanslı ha.
Abi bak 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 oldu abi bak.
Abi çok şanslı. Hala kaçıyor.
Adam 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 burada, işaretledim adamı. Öldü.
Abi işaretler kaldırılsın hemen.
Adam şuradan bakıyor bize, bak işaretledim, turuncuda adam var.
Oo bana vurdu.
Solumuzda adam var. Bize bakıyorlar. Bir takım komple bize bakıyor.
Abi yürüyün yürüyün yürüyün.
Abi
Beni takip edin. Zafer'e doğru yürüyün. Zafer sen benimle gel. Zafer Zafer.
Abi orası alan dışı. Nereye gidiyorsunuz?
Gelin abi. Ha, alan dışı mı? Aa, sıçtık o zaman. Dur bakayım. Evet aynen. Aşağı iniyorum o zaman Potur'un yanına doğru.
Abi
Ben biliyorum düşeceğim Potur.
Bir tane düştü şuradakilerden.
abi abi kalkanım kalmadı, kalkan atacağım şimdi, tamam mı?
Tamam içeride şurada at. Gel şurada at. Acele etme. Aslında tepelerine çıkabilirdik Potur. Yani. Şimdi çıkamayız ama şuraya çıkabilirdik.
Abi fark etmez. Buradan da çıkabiliriz şu an.
Çıkamayız daha, bitti.
Niye şuradan çıkarız? Alan dışı ama abi oralar ya.
Abi avlanırız, gerek yok. İçeride kalkan atacağım.
At çabuk atıyorsan.
Kalkanı olan bana bir ilk önce yere atsın. Kalkan olan bir yere atsın, ondan sonra basayım, ondan sonra atayım. üç tane. Bir daha at. Bir tane daha at.
Çabuk olun.
Tamam, benim de kutum var kalkan. Mermi de çekin içeriden hacı.
Bende mermi kutusu da var, haberiniz olsun.
Tamam kalsın kanka.
O güzel abi.
Şu an full temiz abi.
Bun, buna mı çıkıyoruz? Buna mı çatışıyoruz?
Bak şurada bir takım var, haberiniz olsun, tamam mı? Şu işaretleyemedim şurada. Dört kişi vardı.
Onlar sol üstümüze, sol üstümüze çıkmış olabilirler mi
Kanka
Alan dışı abi
bir yerlerden?
renk renk.
sol üst. Tur, turuncu turuncu.
Abi arkada arkada üstte kral var.
Evet. Bak dediğim yerden o gidiyor. Çık çık bakayım.
Abi vurulabilirsiniz oradan, ben size söyleyeyim.
Alan gelecek. Ona şimdi vuracağız onu. Bekleyin.
Turuncuya dikkat edin abi. Bak dört kişi vardı orada.
Turuncuyu kaldırsana. Biliyorum orayı. Kaldır turuncuyu. Geliyor. Geliyor. Çıksın aşağı ejderha. Bekle.
Mecbur çıkacak ki.
Ben etraf ben arkamıza bakıyorum. Krala odaklı.
Я бы
Tamam öldü o.
Öldü bu da.
красный экран.
Rusça bir şeyler söylüyor ama.
Ya dört takım kaldı. Herkes dört kişi.
Adam bir, bir takım şurada. Gördüm adamı. Turuncudalar bak şurada.
Göremiyorum turuncuyu. Tamam. Düşmeyin ha.
Bak bak bir takım şurada.
Abi bak.
İş, işaretledim.
Abi düşür. Ha, düşmedi. Abi morda.
Şu kaya, kayalara çıkalım mı arkadaşlar?
Bence de oraya çıkalım. Orası güzel.
Solda soldan yemeyiz değil mi oraya çıkınca?
İnşallah. İnşallah. Bakalım.
Solumuzdaki adamlara da aşağı indi bunlar ya.
Sağımızdan falan çıkabilir. Potur dikkat et de belli olmaz biliyorsun.
Sağımızdan
<clears throat>
Şu altlardan falan.
girecekler, tutarız burayı abi. Bak
Alt yeşile dikkat edin şu. Kaldırdım.
şurada adam. Her yerde adam var.
Camdan bakıyor. Camdan bakıyor bakın. Sniper. Kalkanı kırık. Düştü o. Düştü o. Düştü.
Yeşildeki mi düştü?
Evet evet yeşil düştü.
Tamam.
Sağda adam var. Kendisine koydum direkt. Vurun. Kalkanı kırık. Bir vuruş canı var.
Düşürdüm.
Tamam. Yeşili kaldırdım. Biliyorsunuz adamın yerini düştü. Moru da kaldırdım oradan. Düşenin oraya bir adam gidiyor kaldırmaya onu. Kalkanı kırık. Birimiz, birisi solumuza dikkat etsin. Birisi solumuza dikkat etsin.
Ben sola bakıyorum. Sol sıkıntı yok. Sol bende.
Hı? Onlar şuraya geldiler. Kurtardılar paşayı. İki grup oradalar, haberiniz olsun.
Bu saatten sonra alanı kime verse maçı olur abi.
Kaldırdılar adamı. Ölmedi adam.
Abi üç takım kaldı.
O, o düştü, o düştü. Öldürün onu. Öldü mü yere düşen? Çabuk söyle.
Abi mavi de. Zırhını kırdım mavidekinin.
Alanı oraya verdi hacı. Bir ilerlememiz lazım bir parça ama.
Aşağı inmemiz lazım. Ben, ben iniyorum.
Acele etmeyin. Acele etmeyin.
Ben iniyorum.
Tamam. Ben yukarıdayım.
Maviye bakıyorum.
Yukarıdayım, acele etmeyin. Gözüm mavide düşerse basacağız, tamam mı maviye? Ya da basmayalım isterseniz. İki grup çünkü sağlı sollular. Bizim solumuzda grup var mı acaba ya?
Gördüm adamı.
Solumuzdaki evde grup var mı acaba şurada?
Çıkacaklar, hazır olun.
Otur sen orada tek kaldın kanka ya. Bana doğru mu geldin?
Tamam ben buradayım. Bana, bana şey yapmayın. Ben buradayım abi. Ben biliyorum ne yapacağımı.
Tamam, ben de buradayım.
Tamam iki takım kaldık beyler, sekiz kişi. dörde dördüz yani şu an. Murat.
Solundaki eve de dikkat et. Dikkat et.
Murat.
Yaklaşın o zaman. Yaklaş, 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 yaklaş.
Burada adamlar. Burada iki tanesinin canı çok az.
C dört attılar, C dört.
İki tanesinin canı çok az.
Görmüyorum. Biri düştü, uçak öldü.
Bir tane ben düşürdüm.
Önümden geliyor traktörde.
Alırsınız hadi. Yaparsınız. Yaparsınız.
Traktörde Samet yeşile bak. Düştü.
Tamam.
Bitti.
Vay.
Adamsınız be.
Helal be.
Bu kadar.
Mükemmel bir maç çıkardık ha.
Helal. Kayıtlı mı?
Al.
Kapatıyorum kaydı.
Kayıtlı kayıtlı.